Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hastayım birincisi. İkincisi çok bağıramıyorum. Ve <coughs> çok eğlenceli bir video yok. Yani başlıktan göreceğiniz üzere Kedi ülkesinin sonu. Kedi ülkesi artık bitti. Yok öyle bir şey. Kedi ülkesi aslında şöyle bitmişti. Oraya gelmeden önce kedi ülkesini bilmeyenler için anlatayım. Minecraft'ta bir ülke yapmıştım. <clears throat> Bu ülkede illerim vardı, ilçelerim vardı. Güzel bir ildi. İlçelerdi. Ülkeydi. Güzel. Ama o güne kadar. Yani bu videoyu çekerken sesimi çok yükseltemeyeceğim. Bana de anlayış gösterin lütfen. Şey, hastayım. Boğazım. Neyse. Anladınız ne demek istediğimi. Arkadaşlar o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, başta gördüğünüz üzere başlayalım demiştim ve geldik şimdi. Kedi ülkesinin nasıl son bulduğunu anlatacağım. Ben şimdi ismini vermeyeyim. Ya e, annemin komşusunun çocuğu bize gelmişti. O da öyle çocuktan değil de büyüktü böyle. Liseye falan gidiyordu. Aç FIFA falan oynayalım dedi. Açtım. Sonra FIFA'dan sıkıldım. Minecraft'a gir, gir, aç dedi. Minecraft'a girdik. Minecraft'a giderken kedi ülkesine çıkıyordum. Ona gösterecektim. Bozuk dünya diye bir şey çıktı. Tamam hatırlamıyorum. Bundan iki üç, bu videodan iki üç hafta önce olmuştu bu olaylar. Bozuk haft Bozuk dünya diye bir şey çıkmıştı. Ben de tamama basmıştım. E, tamama basmıştım. Sonra e, o kişi dedi ki ne yapıyorsun, dünya silindi dedi. İşte kedi ülkesi de böyle yok oldu. Silindi. Yani dünya, oyundan silindi.
Evet, üzücü bir olay. Yani kedi ülkesinde çok emeğim vardı. Yeni bir kedi ülkesi yapar mıyım ya da farklı bir ülke yapar mıyım bilmiyorum. Ama şu an kıtır ülkesini yapıyorum. Yani kıtır ülkesinin de videosu gelebilir yakında. Yani diyeceklerim bu kadar bir şeydi. Şimdi size gerçekten kedi ülkesinin olmadığını göstermek için, kanıtlamak için gireceğim, size göstereceğim. O zaman devam edelim. Arkadaşlar şu an açılıyor Minecraft. O açılana kadar da ben de size şeyi anlatayım. Yani kedi ülkesini biraz daha anlatayım size. Yani kedi ülkemizin illerini bahsedeyim. İlk Miyata'ydı. Sonra Miyatokya. Sonra Kral Patikent. Sonra e, Miyalaki. Sonra Kediland. Ve son olarak da ne oluyor? Ha, Miyav bir şey vardı da ha diş. Diş elimizi daha bitirmemiştim. Onu da size göstermeden, gösteremeden gitti o da. Neyse hadi bakalım gösterelim. Ayarlara girelim. Bakın kıtır seyri var. Titanic dünyam var. G diye bir dünyam var. Bu videoyu, bu bu dünyanın videosunu çekmemi istiyorsanız hmm, abone olun. Ha bir de abone olmayı unutmayın demeyi unutmuşum. E dünyam var. Sonra böyle bir hayatta kalma dünya var. dört D yaratıcı bir dünyam var. Sonra böyle bir hayatta kalma var. Bir tane daha böyle. Su dünya isteyelim ya. Posturu diyeceğim. Bir de artık anladım ki mesela Kıtır Seyri'nin kopyasını çıkaracağım. O da gene bunun gibi şey olursa giderse giderse en azından kopyasını da yapalım. Dünyayı kopyala. Tamam. İki tane kıtır seyrimiz var. Titanic'i de kopyalayalım. Aa, Titanic'te ne zaman ende gideceğiz derseniz orayı bilmiyorum yani. Bu videoya kaç abone gelirse ona göre. Titanic'in de kopyası oldu değil mi? Evet tamam oldu. G dünyanın kopyasının olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Bu dünya mı silelim mi? Neyse E dünyam var. Hayatta kalma var. Şurada dört diye bir dünya. Sonra böyle bir tane Aa, armut dünya.
Bir armut dünyasına bak, girip bakalım mı? Ne var diye. Ne var ne yok diye bir bakalım. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi şimdi bu orası açılana kadar devam ediyor. Şu an girdik dünyaya arkadaşlar. Hiç sıkılmayın diye oraları göstermedim de. Oh. Ana, kediciğimiz burada. Sizi görmüyordum kaç gündür ya. Canlarım benim. Burada tavşanlar vardı, serbest bırakmıştım onları. Evet, burada köpeğimiz de var. Ha, ben bir arkadaşımla video çekmiştim. İlk kez tek başıma çekmediğim bir videoda. O videoda arkadaşımla bu köpek evcilleştirmiştik ama videoyu yükleyemedim. Yani ondan dolayı bu köpecik iyi tanımıyor olabilirsiniz. Bu köpeciğimizin ismini de koymamıştık sanırım. Senin ismin de Kar olsun. Kar. Güzel isim. Zaten seni karlı bir yerde bulduk. Köpeciğim gel, seni yuvana koyalım. Eh, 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 eh. İtelim şöyle. Eh, eh, eh. Çok kar. Çok ağır bir köpeksin. Pardon kar. Çok ağır bir karsın. Şöyle eve geçirelim seni. Şöyle dursun. Bize bana bak, bana bak. Aferin. Sana şuradan kemik vereyim. Kemik yok. Karpuz yer misin? Karpuz. Yani ne oluyordu? Al. Al. Karpuz ya, al. Al. İyi gelir, sağlıklı bak. Kediciğimize de saman balyası al, buğday. İyi gelir buğday. Ben ne yapıyorum ya? Şöyle bari tarlamıza bir şeyler ekelim. Şöyle. Güzel ya. Özlemişim bu dünyayı. Kapımızı da kapatalım. Hatta artık hayvanları içeri alacağım ya, evimin içine. Dışarıda üşüyorlar hayvancağızlar. Hayvanlarla daha ne kadar yakınlaşacaksın demeyin. Bir kadar en son en son birbirimizin dibine kadar gireceğiz. Gel. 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 Çekil, karpuz dilimini kırdım. Çekil, senin için bak. Çık, çık, çık. Çık. Kedicik ilerle.
Şu tarafa doğru. Şu tarafa. Çok cama yan yapısına bak. Gece oluyor. Gece olmadan. Aa, Tino vardı. Tino diye bir siyah koyun vardı. Tino var mı burada? Lan diğer kesim de buradaymış. Tino. Tino burada mı? Tino terk etmiş ya bu. Ay. Gel bakalım köpecik. Hadi hepimiz eve geçiyoruz. Hepiniz eve geçiyorsunuz. Gelin. Gelin. Gel. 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 Kapattım. Gel. Gel. Gel kapattım. Şimdi uyuyacağım ben. Gel. Oturun. Köpeciğim. Yavrum. Sen de otur. Gel. İyi geceler hepinize. Arkadaşlar. Kedi ülkesine, kedi ülkesinin yok olmasını konuşuyorduk. Konu ne ara Armut dünyasına geldi ben de bilmiyorum. Ama Armut dünyası gerçekten mütevazı bir, çok güzel bir dünya ya. Yani ben seviyorum açıkçası. Bakın böyle tatlı bir evimiz var. Şöyle tatlı tatlı hayvanlarımız var. Buraya da Enderman girmesin diye üç bloktan iki bloğa getirmiştim. Ah o günler. Ah o günler. Şimdi biraz köye gidelim. Aha zombi. Beni görmedi, tamam. Çiftliğime biraz havuç ekeyim. on altı tane kalmış. Sonra hepsi buraya gidecek. Arkamda da tavşanlar var. Çekil. Size yemek yok. Aha bak sizin yüzünüzden ne oldu bakın. Ay. Neyse. Video kaç dakika olmuş? Ee, on üç dakika olmuş sanırım. Artık videoyu da yavaştan bitirmeye başlayayım. Eskisi gibi çok uzun videolar çekmemeye çalışıyorum artık arkadaşlar. Gerek yok çünkü. Çok fazla çekiyorum. Video yani çok uzun çekiyorum. Sonra başka güne yapacağım şeyler kalmıyor. Mesela kedi ülkesinde bir günde dört, ta-, dört tane il yapabilirdim. Yani yirmi dört dakika sürüyordu. Hatta bir saat falan da sürüyor bazen. O bir saatte dört il yapabilirdim ama çok az şeyler yapıyorum. Çünkü başka videolar da kalsın istiyorum. Yani çok hızlı konuştum. Evet. Ay, şu taraflara bakarak da videomuzu bitirelim. <sighs> Abone olun, like atın ve hep kedi ülkesiyle kalın. Görüşürüz. Oh, pardon. Hadi ben kaçtım.